Herkese merhaba. Bugün karabasanı konuşacağız. Karabasan deyince herkesin aklına böyle işte korkulu rüyalar geliyor, uyanamadığı, kolunu bacağını hareket ettiremediği şeyler geliyor. Aslında karabasan dediğimiz şey bir uyku bozukluğu. Uyurken beynimiz ve kaslarımız uyku halindedir. Mesela uyuyan birinin kolunu kaldırıp bıraktığınızda birden yere düşer. Çünkü kasları çalışmıyordur ve biz uyanırken beynimiz uyandığı zaman kaslarımız da onunla eş zamanlı uyanır. Karabasan denilen olayda önce beynimiz uyanıyor ancak kaslar henüz uyanmıyor. Kaslara komut veriyor, kaslar bu komutu yerine getiremiyor. Kaldır kolunu diyor, kaldıramıyorsunuz. Gözünüzü açmaya çalışıyorsunuz, açamıyorsunuz. Bağırmaya çalışıyorsunuz, bağıramıyorsunuz. İşte o esnada bir korku ve panik hali başlıyor. Ve genellikle birkaç saniye içerisinde, en fazla 1-2 dakika içerisinde kaslar da uyanır ve bu komutları tekrar yerine getirmeye başlar. Uyku bozuklukları, stres, ondan sonra işte vardiyalı çalışanlarda, öğrencilerde bunlar sıklıkla karşımıza çıkan şeylerdir ve çok basit bir şekilde o stresin ortadan kaldırılması, belirli saatlerde yatılıp belirli saatlerde uyanılması, mümkün oldukça en az 6-8 saat uyunması, karabasan denilen uyku felcinin çözülmesi için genellikle yeterli olmaktadır.